Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Ve bu da Öykü Karta.
Merhaba arkadaşlar, ben de Öykü Karta.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu ay sonuna kadar en çok yorum yapanlar arasından bir kişiye Kawaii House seti hediye ediyorum. O zaman videolarıma bol bol beğeni ve yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Kawaii House paketi veriyoruz.
Evet, şimdi biz hazırlandığımıza göre nereye gidiyoruz bilin bakalım.
Nereye arkadaşlar, tahmin edin.
Tabii ki konsere, sevdiklerimizle buluşuyoruz. Bugün Gamze Karta buluşması yapacağız.
Evet.
Gamze, hadi hazırsan gidelim artık. Ne bekliyorsun? Tamam canım ya, sevdiklerimle görüşüyordum.
Evet baba.
Hadi hadi çıkalım, geç kalıyoruz. Herkes bizi bekliyor.
Evet, ben de çok heyecanlıyım.
Hadi çıkalım.
Çıkalım.
Ya Mehmet, çok heyecanlıyım ben. Acaba kalabalık mı? Gamze, fazla kimse gelmemiş galiba ya. Baktım da boş gibi. Nasıl kimse gelmemiş ya? Beni kimse merak etmiyor mu? Ben konser verecektim.
Ya çok üzüldüm de anne şu kostüme bak.
Ay çok güzelmiş ama şimdi olmaz tatlım. Boş ver, senin üstündeki daha güzel.
Beni deneyebilir miyim? Ayakkabısını giyineceğim tek.
Ayakkabıyı sadece dene, tamam mı anneciğim?
Bir de şunu istiyorum. Çok üzüldüm.
Aa çok güzel, kalsın istiyorsan.
Kalsın.
Mehmet hadi gidelim sahneye. Tamam hadi gidelim.
Ama ben ama arkadaşlar ne gelmezse tek ne yapacağız ki?
Bilmiyorum, hadi arkadan sahneye girmemiz gerekiyor. Ya ön tarafı çok merak ediyorum ama görmek istiyorum.
Evet.
Neyse hadi arkadan gidelim bakalım nasılmış.
Ben de.
Şuradan sahneye geçiyoruz biz. Mehmet ya kimse yoksa? Neyse hadi başlayacak şimdi.
Evet anne, kimse yok sanırım.
Çok heyecanlıyım, hadi başlasın o zaman.
Evet.
Aa!
Aa!
Gamze abla, Gamze abla, Gamze abla, Gamze abla.
Gamze abla, Gamze abla, Gamze abla, Gamze.
Ne kadar çok kişi gelmiş, ben kenarda bekleyeyim.
Öykü Ada Karta, Öykü Ada Karta.
Öykü Ada Karta, Öykü Ada Karta.
Ada Karta, Öykü.
Nasılsınız çocuklar?
Çok iyiyiz.
Çok mutluyum. Ne kadar çok kalabalık geldiniz. O zaman ilk şarkımız hangisi olsun?
Anne baksana bana.
Anne baksana bana, anne baksana bana.
Uzuyor bana, uzuyor.
Hadi o zaman başlayalım.
Ben söyleyeceğim ama ilk.
Tamam hadi başlayalım. Al kızım.
Tamam.
Anne baksana bana uzuyor boyum.
Bana uzuyor boyum.
Her gece süt içip sayıyorum 10 koyun.
Her gece süt içip sayıyorum on koyun. Saçlarınla oynamak en güzel huyum.
Saçlarımla oynamak en güzel huyum. En güzel huyum. Seni çok seviyorum. Al anne.
Gel bakalım.
Annem.
Akıllı kızım benim biricik meleğim.
Biricik meleğim.
Uyutmadın geceler çok uzakta değil. Şimdi böyle yürürken görünce seni duygulandım ama hala minimsin benim.
Şimdi ben yürürken görünce seni. Hayır, güneş ısıtır beni kollarının içi anneciğim.
Dünyayı güneş ısıtır. Anneciğim.
Anne ben sıkıldım ve uyudum. Ben babamın yanına gidiyorum.
Öykü kaybolursun ama dikkat et.
Ya bir şey olmaz anne. Zaten herkes burada beni kurtarır.
Öykü neden geldin kızım?
Baba öyle canım sıkılıyordu. Baba bence anneme şaka kışkırtma yapalım. Sen beni anneanneme bırak.
Öykü, Öykü, Öykü merhaba.
Ya merhaba, çok tatlısın.
Öykü sen çok tatlısın. Öykü sen çok güzel.
Teşekkür ederim, senin de kıyafetin çok güzel.
Bay bay.
Görüşürüz. Baba anneme kışkırtma yapalım mı?
Ne kışkırtması o kızım?
Baba şimdi annem konser yapıyor ya, biz de bence gidelim şeye. Sen beni anneanneme bırak, geri gel hızlıca. Anneme kışkırtma yapalım, ben kaybolmuşum gibi.
Bilmem ki kızım, yapsak mı? E hadi gel o zaman seni götüreyim anneanneye bırakayım.
Tamam da annem şimdi anneannemi gelip ararsa ben ne yapacağım?
Anneannene de söyleriz. Burada yok der.
Hayır hayır, Selma teyzenin odasına saklanırım.
Tamam, mantıklı, en iyisi öyle yapalım.
Evet.
Hadi gidelim o zaman anneannene.
Hadi gidelim.
Biz geldik.
Anneanne, anneanne biz geldik, biz geldik, biz geldik. Güzelce giyelim. Anneanne biz geldik.
Kızım sizin ne işiniz var burada?
Ya şimdi annem konser yapıyor ya.
Tamam, siz de konserde olmanız gerekmiyor mu? Öykü bir şey mi oldu? Hasta mısın yoksa?
Ya hayır ya. Anneme kışkırtma yapmak istiyorum.
Ne kışkırtması, ne yapacaksın?
Şimdi annem konser yapıyor ya. Babam getirdi buraya. Ben Selma'nın odasına saklanacağım. Annem de beni arayacak. Kaybolacağım.
Tamam ama fazla uzatmayalım. Yazık, Gamze de üzülür.
Hayır.
Tamam ben gidiyorum. Gamze şimdi beni sorar. Gideyim hemen ben.
Baba hadi görüşürüz.
Görüşürüz kızım. Hemen gideyim ben.
Oh be, neyse bitmeden yetiştim. Hemen şu kenarda bekleyeyim tekrar ben. Gamze abla, Gamze abla, Gamze abla. Sizi çok seviyorum çocuklar. Bir daha konsere gelelim.
Gamze abla.
Gamze abla, Gamze abla.
Abla, Gamze abla, Gamze.
Sarı laleler, bahaneler, çiçeklermişim bana.
Hep bahaneler çok ayarmışım onu. Daha neler.
Daha neler.
Aa Gamze abla sarı laleler söylüyorsun, sarı ışık.
Çok güzel. Evet. Çocuklar, bana sarı saç mı yakışıyor, turuncu saç mı?
Tabii ki de sarı, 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 sarı.
Sarı, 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 sarı. Evet çocuklar, bir dahaki konserimizde tekrar buluşalım, olur mu?
Evet Gamze abla lütfen fotoğraf çekinelim.
Tamam, biraz sonra toplu çekilelim, tamam mı?
Tamam inşallah.
Öykü neredesin? Sahneye gel. Öykü.
Öykü bugün ne?
Öykü neredesin? Gamze, Gamze Öykü senin yanında değil mi? Hayır, benim yanımda değil. Nerede? Bilmiyorum, senin yanındaydı en son. Ne? Öykü kayboldu mu? Öykü neredesin Öykü? Sahneye gel. Öykü. Aa, Öykü mü kaybolmuş? Ne olmuş?
Ya.
Öykü. Öykü kaybolmuş. <laughs> Ya Mehmet, Öykü'yü bulalım, hemen bulmamız lazım. Of ya. Dikkat dikkat. Öykü Karta kayboldu. Gördünüz mü? Öykü yok. Annemgile gidelim, kesin eve gitmiştir o bence. Gamze, Öykü oraya nasıl gidecek? Ama aklıma başka bir yer gelmiyor. Nerede acaba ya? Öykü, Öykü'yü gördünüz mü? Çocuklar, Öykü kayboldu. Öykü'yü gördünüz mü? Gamze abla hayır görmedik. Gamze abla burada yok.
Evet Gamze abla yok burada, hiç görmedik.
Ya bulamadım ben de.
Mehmet abi en son senin yanına doğru gidiyordu.
Evet geldi bir ara yanıma ama geri gitti. Of ya, bulamıyorum. Ne yapacağım ben? Ya çok korkuyorum. Ben de korkuyorum Gamze, ağlama, sakin ol.
Ya ben de çok üzüldüm ya Öykü ya.
Çocuklar, Öykü'yü bulun lütfen, yardım edin bize.
Siz anneannesinin evine gidin, ben de burada ararım.
Biz gidelim en iyisi Mehmet, hadi gidelim. Çocuklar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gelin isterseniz size de bir resim çekilelim. Kusura bakmayın lütfen.
Gamze abla çok üzüldük ya. <laughs>
Bir saniye çocuklar. Of, Öykü yok. Öykü.
Mehmet abi çeker misin?
Şöyle kayıt alıyorum çocuklar.
Görünmedik de her neyse.
Şöyle. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan görüşeceğiz. Mehmet, Mehmet hemen gidelim. Öykü kayboldu.
Anne! Anne! Anne biz geldik.
Eyvah, anneanne annem geldi. Ben tuvalete saklanıyorum.
Tamam tamam, saklan orada öyle.
Tamam.
Anne anne, Öykü'yü gördün mü ya? Öykü kayboldu. Yok kızım, görmedim. Nerede ki? Anne bilmiyorum ya. Çok üzülüyorum. Öykü. Öykü yok. Ya <laughs> moralim bozuk. Mehmet neden öyle duruyorsun ya? Öykü'yü araman lazım. Ya düşünüyordum Gamze ya. Of Öykü neredesin ya? Of. Anne sen niye bu kadar sakinsin? Öykü kayboldu.
Of ya, bence şakayı durdurmam lazım. Annem çok üzüldü. Babam da çok üzüldü. Anneannem de dedem de. Saklı artık çıkabileyim. Ama dur, tuvaletim geldi. <laughs> Ay neyse çıkayım hemen. Şuradan peçete alıp atalım. Tamam. Gidebilirim artık. Anne şaka.
Aa, Öykünün ne şakası bu ya? Çok korktum ben. Ya canım Öykü. <laughs> Kayboldun sandım.
Bir şey olmaz. <laughs>
Bir daha bana böyle şakalar yapma, tamam mı? Arkadaşlar Gamze meğerse anneannesine gelmiş. Kızım nasıl geldin tek başına, korkmadın mı?
Babam getirdi.
Mehmet ya çok kötüsün ama ben sana daha kötülerini yapacağım. Görürsün, kışkırtma yaptınız bana öyle mi?
Evet, inşallah annem kışkırtma.
Evet evet, şaka yapmıştık ya. Of ya. Tamam arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.